Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber Ranch Simulator'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu 3. ya da 4. bölüm olacak. Kaçıncı bölüm oluyor bu?
Üçüncü bölüm.
3. bölüm. Bu bölümde arkadaşlar artık kadimlerin hazinesini alalım gelelim. Artık parasızız. Kaç dolarımız var? 74 dolar. 74 dolarla hiçbir şey alamıyoruz. Artık bir paramız olsun. 2500 dolar verecekler bu arada. Sen de gelecek mi?
Beraber geleceğim.
Tamam hadi gidelim. Arabaya atla.
Hadi. Dur bakayım, ben bilmiyorum görevi. Sen biliyorsun.
Redman 55. Hadi.
Hadi bas bas hadi.
Şimdi orası neresiydi? Bir haritaya girelim.
Bizim
Orası buraydı herhalde.
Ben bilmiyorum, sen biliyorsun.
Yok. Biz kendimiz bulacağız.
Ben sanki gösteriyor diye hatırlıyorum ama yavaş lan yavaş, adamın evinin içine girdim.
Yok, göstermiyor.
Ben mi adamı yerim ben?
Dayıya bak, oturmuş buraya ya. Dur. Dur bakayım.
Hoşça kal diyeyim sana.
Seni gördüğüme sevindim ahbap. Diyelim kadimlerin hazinesini ver bize. Kuzeyden gelen savaşçıların bir zamanlar buradaki dağlık bölgeden seyahat ettiğini biliyor muydun? Bu kadim savaşçılardan kalma 3 gizli hazineyi bulabilirsen ben de seni cömertçe ödüllendiririm diyor. Kabul mü edelim, reddedelim mi?
Hadi bakalım. Kabul et, kabul et, hadi bakalım. Hadi.
Tamam, görev başladı.
Tamamdır.
Hançer, miğfer, kadeh. Üçünü bulacağız.
Hadi bakalım.
Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi şu benzinliğin arkasında bir tane yer var. Bir oraya gideceğiz. Sen de göster istersen.
Aynen.
Benzinliğin arkasında bir tane yer var. Oraya bakacağız ilk önce.
Aynen. Bir tanesi benzinin arkasındaydı. Öyle hatırlıyorum ben en son. Kaç oldu? Şu arkada bir yerde olması lazım.
Şimdi burnun arkasında bir tane olması lazım. Bakalım.
Yok, gösterseydi güzel olurdu.
Tam buralara bir iyice bakalım buralara. Bu
Sanki bu tarafta diye hatırlıyorum ama. Aynen bu tarafa doğru diye hatırlıyorum ama.
tarafa da bakarız.
Yanlış olmasın şimdi.
Ha, şurada bir tane kayalık var. Ha, burada gel.
Neredesin?
Buldum.
Neredesin? Göremiyorum. Dur. Neredesin?
Gel gel bak buradayım.
Tamam, geldim.
Ha. Aldım bak, burada saklamışlar.
Tamamdır, hadi gidelim.
Koş. Sen koşabiliyor musun? Ben koşamıyorum.
İlk hazineyi aldım.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu yerleştirelim. İkinciye bakalım. İlk önce ne aldık biz şimdi? Kadeh herhalde bu.
Koy aynen tabii. Koy arabaya. Düzgün gelsene, ne yapıyorsun?
Araba orada mıydı araba?
Ben çalmadık lan biz bunu. Hırsız gibi gelme.
Biz bunu koyduk, şimdi gidelim.
Hadi bakalım.
Şimdi arkadaşlar burada bir tane olması lazım. Bir oraya da bakalım. Gidelim hemen.
Redman 55. Çıkıyoruz arkadaşlar buradan dümdüz yukarı doğru. Düzlüğün sonuna kadar gitmemiz lazım.
Şimdi tarif mi bulacağız? Miğfer mi?
Bakacağız işte bulunca.
Şimdi ya miğfer bulacağız ya da hançer bulacağız.
Aa bak burada.
Aynen şurada. Ben sana önce alacağım. Yavaş lan.
Aa miğfer.
Güzel. Hadi bakalım. Gel.
Güzel bir yere saklamışlar ama. Hadi.
Kılıcı alabilir miyim? Tut aracı. Kılıcı niye alamıyoruz abicim? Hadi gidelim. Ben almadım. Ben almadım. Ya bırak bırak.
Arabayı çeviriyorum arabayı.
Tamam hadi. Hadi gidelim.
Şimdi arkadaşlar şöyle geçelim haritaya. Haritada buraya geleceğiz. Şu denizin arka tarafına. Hemen çıkalım buradan da gidelim. Bas bas bas. Ondan sonra 2500 dolara para verecekti herhalde. 2500 dolarla 10 tane domuz alırız. Şimdi buralarda bir yerde olması lazım.
Gelsene bize. Şuralarda bir yerde de yapıyor ama. Evet.
Ama bak şu yukarılarda diye olması lazım. Şimdi burada bir yerde.
Hadi arayalım.
Burada bir de küçük sarı bir tane bitki olması lazım.
Sarı bitki ne alaka?
Sarı bitkinin az bir şey ilerisinde.
Tam burada işte burada.
Orada mı? Dur geleyim yanına.
Sarı bitkinin ilerisinde ne dedim?
Sen neredesin şu an?
Söylemem. Dur da bari ben bulayım.
Söyle söyle.
Sandık mı yoksa?
Ha, aa, sarı bitkiyi ben de buldum şimdi.
Sandık mı yoksa nasıl bir şey? Sandık mı? Sandığın içinde mi? Şu mu?
Yok. Aa buldum buldum.
Nerede buldun?
Almışsın sen herhalde, yok burada. Aa burada buldum.
Ya hocam yanından mı geçtik görmedim ya.
<laughs> Yere koymuşlar. Neyse arkadaşlar bitirdik. Gidelim şimdi bunu verelim bak şeye.
Güzel. 3 görevi de yaptık, şimdi gidip teslim edelim. Aracı nereye attın sen?
Araç nerede olduğunu bilmiyoruz artık.
Araç aşağı mı gitti yuvarlandı?
Aşağı doğru gidiyordu en son. Aa şurada.
Nerede, suyun içinde mi? Suyun içinde sen gidiyoruz bir de. Ya Ertuğrul ya.
Ne oldu?
Suyun içinde ama ha tam buradaymış, tamam Allah Allah.
Redman 55. Şimdi karşıya geçelim. Evet arkadaşlar yaklaştık. Geliyoruz.
Şimdi tavuk mısır mı tamamlayacağız yoksa birkaç tane daha Alır mıyız? Domuz alır mıyız?
Bilmem, domuz alık. Şimdi ne diyelim?
Ha, ilk önce
Hazineyi buldum diyorum.
güzel.
Ve 2500 dolarımız.
2500. Harika. İlk önce şu kümesi tamamlayalım da. Ondan sonra.
Sen ne kadar kümes sevgin varmış ya.
Öyle de yavaş yavaş gelişiyoruz. Bu videoda kümes yaptık. Bir önceki videoda az da olsa şey yaptık.
Kümesi tamamlayak ama hayvanlar almayalım, tavukları. Bir sonraki bölüme kalsın tavuklar.
Ben çok uzun tutmayacağım bu bölümü zaten. Tamamdır. Al bakayım şeyi.
Şimdi metal plaka 50 tane alıyorum.
Tamam al, ben bir de bakayım neler var.
52 tane de istiyordu herhalde. 10 tane daha aldım. Tamam, aldım.
Ne işimize lazım olur burada. Soğutucu, küçük kova. Yok.
Hadi gidelim.
Bakıyorum da başka neler var diye. Kapat. Metal biraz daha lazım olacak ahır yapmak için bir sonraki bölüme. Bir daha gelmeyelim ya.
Çık çık.
Bak. Ahır için 50 tane metal lazımdı.
Aldım ben, yeter.
Ne kadar metal aldın?
60.
60 tane mi? Tamam. Sonraki bölümde ahır yapmaya başlarız.
Ahırı büyük mü yaparız, küçük mü?
Yani ahır zaten büyük.
Küçük yaparız.
Büyük ahır, büyük, büyük.
Yok yani küçük ayrı ayrı yapalım. Çünkü inek, keçi falan da alacağız ya.
Tamam, ben ayarlayacağım, sen merak etme.
Geldik daha işte. Ama biz daha kümes yapamayız ki.
Niye yapamayız? Nasıl? Hoppa.
Bak daha 61 tane yapmışız.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bak yine aldım elime. Koy. Ver bakayım.
Tamam, 52 tane yaptık.
Hemen ağaç keselim. Sen oradan kes, ben şuradakileri keseyim.
Bakayım şu domuzların olmuş ya. Ha, ölmüşler ya.
Ölmüşler mi?
Ters takla atmış.
Yemin et.
Gel gel. Baksana ne kadar büyümüşler.
Annem ters takla atmıştı.
<laughs>
Ama bayağı büyümüşler de niye bunda hala yavrulamadılar?
Baya büyüdükten sonra ya. Bu bölüm yavrular, bir sonraki bölümü kesin yavrularlar.
Suyunu bak, suyuna bak, suyunu da kontrol et.
Ben şeye bakacağım şimdi.
Tamam, suyu tamam.
Tavuklara bakayım. Ha, tavukların da yemi falan bitmiş. 2, 4, 6, 7 tane yumurta yapmışlar. Umarım cebi çıkar onların içinden.
Ama şimdi işte tavuğu alacağımız zaman yumurtadan yine çıkıyor mu?
Ne?
Tavuğu alsak bile yumurtadan çıkıyor mu?
Yok.
O zaman yapacak bir şey yok.
Koyamadım ya. Heh, tamam şu yemi açayım da yesinler, yemleri bitmiş.
<clears throat>
Bitirek mi videoyu?
Oraya yem koymasaydın.
Ne?
Yem koymasaydın ben şimdi bitti. 10 tane falan kaldı. Yem verme orada tavuklara. Bak getirişe bak ya. Niye öyle getiriyor?
Ne?
Niye öyle eğilmiş getiriyor?
Nasıl getirim?
Evet, tamam. Güzel, 91. Bitti, bir şey kalmadı.
91 hemen yıkmam lazım.
Evet, evet.
Emmi bak bak.
Evet.
Elime bak.
Hayır, hayır.
Yıkarsam bitiyor bir tane şey.
Metaller de çöp oluyor. Sen bunları götür, bunları götür. Güzel, 95.
Bu kadar odun yeter. Kaç tane kaldı?
3 tane kaldı. Şimdi burada kaç tane tavuğumuz vardı? Ya da bunlar kalsın, burası üretimhane olsun. Bence. Üç tane çıkmış. Ben burada sanki 2 tane horoz var. Bunlar niye hareket etmiyor? Oğlum bunlar ölmüş mü? Niye ölmüş? Ben şimdi kendime geldim zaten. Tamam, bunlar burada kalsın. Burası üretimhane olur. Buradan çıkan civcivleri bu tarafa atarız. Değil mi?
Emmi.
Ne oldu?
Şunu da alayım da. Son. Koyayım mı?
Nasıl son?
Koydum.
Ah be, elimde kaldı. Ah.
Aha.
Ya. Şimdi kovasını falan getireyim ben.
Güzel, baya büyük.
Evet evet.
Kaliteli.
Ama oradan çıkıyorlar diye biliyorum ama. Bakalım.
Kalitenin adresi Yakup TV.
Biraz kim ya?
<laughs>
Burayı kapat. Burayı açınca çıkıyorlar mı? Çıkmıyorlar tam hatırlamıyorum. Yok.
Çıkarlar çıkarlar. Orası zaten çıkması için. Oradan çıkıp geri giriyorlar tavuklar.
Emin misin böyle girdiklerinden?
Giriyorlar ama yumurtayı dışarı yapıyorlar, işte o sıkıntı.
Öyle sıkıntı yok.
Al sana. Güzel.
Alıyor muyuz şimdi tavukları?
Sen gitme. Ne kadar paramız var? Neye basıp da bakıyoruz?
Ne?
Neye bakıyoruz? Nasıl, nereden bakıyoruz? E mi? F mi? Ha, 1900. En azından 3 tane tavuk, bir tane horoz alalım getirelim. Oradakileri bırak, oradakileri bırak. Orası üretim hane, orası üretim. Hadi gel.
Alacak mıyız şimdi?
Evet.
Sonraki bölüme kalsın.
Bundan sonraki bölümde ahıra başlayacağım.
Ne?
Ahır yapmaya başlayacağım sonraki bölümde. Sıkıntı yok ama tamam tamam. Getirmiyorum tamam.
Sonraki bölüme 10 tane alırız.
Tamam sıkıntı yok. Ama sonraki bölümde ahır yapacağız ya onun şey başlığını yazacağım.
Tamam.
Hadi bakalım. Tamam yapacağım. En son bakalım şimdi şeylere. Yok bunları ala. Hobada gırtlak, hobada gırtlak. Şişin sadece.
Evet arkadaşlar, bölümün daha sonuna geldik. Bu bölüm kadim hazinelerini yaptık.
Evet.
2500 dolar aldık. Şu anda 1900 dolarımız var.
Güzel para kazandık.
Kümesimizi yaptık. Lüks kümes herhalde bu. Bayağı iyi.
Aynen. Bu kümes takım güzel yani. Ben seviyorum bu kümesi.
Bir sonraki bölüme görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.